Sevgili aslanlar, Eylül ayında öyle gezegen açıları var ki şok olacaksınız. Özellikle ayın ilk üç günü Uranüs Güneş sert açısını yaşayacak. Yani kare açısını yaşatacak. Peki hangi alanınızda? Para alanlarınıza dikkat etmeniz gerekecek ve arkadaşlıklar alanınızda önemli gündemler yaşanılacağını göstermektedir. Şimdi bunun etkisini Ağustos'un son günlerinden itibaren aslında hissettirmeye başlayacak ve Eylül'ün ilk üç günü önemli olacak. Peki neler olabilir? Para kaynaklarınızla ilgili bir anda beklemediğiniz, şaşırdığınız bir şekilde bir yerlere para gitmesi gerekebilir. Giderlerinizdeki artış söz konusu olabilir. Paranıza ayın ilk zamanlarında ayrıca dikkat etmek gerekiyor. Bir de burada arkadaşlıklarla ilgili konular var. Belki arkadaşlarınızla aranızda bir borç alma verme gibi gündem olabileceği gibi bazı arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Belki onlarla birlikte bir hedef doğrultusunda, bir amaç doğrultusunda bir organize olarak bir şeyler yapmanız gerekebilir ve birazcık paraya ihtiyacınız olabilir. Yani buradaki açıların varlığı bize birazcık ayın ilk zamanlarında parasal anlamda sıkışmışlığa dikkat etmek gerektiğini söylüyor. Ama burada ikinci evden sert açı alıyor olduğu için burası güven anlamına gelmektedir. Güven ve arkadaşlıklar söz konusu olduğuna göre arkadaşlarınızla olan ilişkinizi bir şeyleri masaya yatırmanız gerekebilir. Ve bu durum sizi birazcık strese sokabilir. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Bir de bu süreçte Admetos da devrede olacak. Admetos'un varlığı az önce bahsediyor olduğum alanlara asla değişmez ki, bu, bu böyle bir şey yapmaz ki dediğiniz ne varsa bu konuda size birazcık kırılmalar yaşatabilir. Bu bilgi de elinizde bulunsun. Ayın yirmi ikisine kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak ve iki Eylül itibariyle de Merkür Başak Burcu'na geçecek ve bu sizin için ikinci ev konularınızdaki hareketliliği göstermektedir. Belli ki Eylül ayı sizin açınızdan para kaynaklarınızla ilgili bir takım işlemler, imzalar, sözleşmeler, evraklarla ilgilenmeniz konusunda destek atmaya gelecek. Burada evrak konusu belki bir eğitimle ilgili gündeminiz olabilir. Belki bir yerlerden para gelmesini sağlamanız için projeler geliştirmekle ilgili bir gündem olabilir. Güneşin ve Merkür'ün Eylül, Eylül ayında buralara yerleşmiş olması size bu konuda destek atacak. Ama öyle bir zaman var ki Merkür Güneş'in kalbinde yer alacak. Güneş'in kalbindeki Merkür aslında çözülmemiş konuların çözülmesi konusunda destek atar. Özellikle on iki Eylül'de Merkür Güneş'in kalbinde yer alacak. İşte sizin için o konunun anahtarı bu tarih olacak. Lütfen bunu bir yere not alınız. dokuz on altı Eylül tarihleri arasında dikkat etmek gerekecek. Özellikle on bir ve on iki Eylül tarihlerinde. Burada Kara Ay Lilith ile Mars'ın Terazi burcuna kavuşumu yaşanacak ve bu sizin için üçüncü ev konuları anlamına gelmektedir. Üçüncü evdeki durumlar kardeş kardeş gibi gördüğünüz arkadaş ilişkilerinizle bağlantılı. Aynı zamanda yollarınız, yolculuklarınız, seyahatleriniz, eğitimleriniz, sosyal medya gibi konularınız, varsa böyle imzalar, sözleşmelerle ilgili gündemleriniz. Burada bu ikilinin kavuşumu demek aslında bir hırsın, bir mücadelenin beraberinde getireceğini göstermektedir. Şöyle birazcık inelim bakalım neler olabilir bu alanda. Kara Ay Lilith'in anlamı kadın figürleri ile ilgili konuyu gösterebilmektedir. Kıskançlıkları, krizleri, öfkeleri gösterebilmektedir. Ve aynı zamanda Mars'ın gündemi de olduğu için Mars mücadele, eylem anlamına gelmektedir. Şimdi bu ikilinin kavuşumu demek az önce bahsediyor olduğum alanlarda öfke patlamalarına, krizlere, kıskançlıklara dikkat etmek gerekiyor. Bir örnek verelim. Burası bir iletişim evi olduğuna göre demek ki kurduğumuz bir iletişim tartışmalara, öfkelere sebebiyet verebilir. Az önce verdiğim tarihlerde bu konulara dikkat etmek gerekecek. Şimdi size başka bir tarihi vermem gerekiyor ve bu tarihe de dikkat etmeniz gerekiyor. on yedi on dokuz Eylül tarihleri arasında Kara Ay Lilith bu sefer Akrep Burcu'nda yer alacak ve Kova Burcu'ndaki Plüton'dan kare açı alacak. Burası sizin için dördüncü ve yedinci ev konularınız olacak. Buraya çok dikkat. Çünkü burada aile konularınız, bilinçaltı konularınız, eşya gibi alanlarınız, ebeveyn ilişkileriniz bir tarafta, diğer tarafta da eşiniz, partneriniz, babanız, patronunuz, danışmanlık verdiğiniz veya aldığınız konularınız, bakın buradaki alan buraları temsil etmektedir. Aynı zamanda varsa bir işbirliği yaptığınız birileri, hatta ortağınız, buralarla az önce bahsediyor olduğum alanlar arasında çok ciddi bir sert rüzgarlar esecek. Buralardan bir örnek verelim. Evli olanlar veya bir partneri olan arkadaşlarımız için eşi ile ailesi arasında kalmanın sıkıntısı anlamına gelmektedir. Burada bir parantez içinde şunu da söylemek istiyorum. Şayet bu konularla bağlantılı bir uzlaşma gibi gündeminiz varsa doğru zaman değil, çünkü sert rüzgarlar esecek. Yine bu süreçte dördüncü ev aynı zamanda gayrimenkul konularını göstermektedir. Belki bir ev alım, satım gibi toprakla ilgili konularınız, gündemleriniz varsa ortağınızla veya işbirliği yaptığınız kişiyle bir sürtüşme söz konusu olabilir. Bir taraftan dördüncü ev ev ortamı olduğuna göre belki evde kalmanız gerekiyordur ama hastasınızdır vesaire, Fakat çalışıyorsunuzdur. Patronunuzdan izin istiyorsunuzdur. O, o tarihlere bir şeyler denk gelirse biraz sürtüşmeler yaşanabilir. Bu bilgiler elinizde bulunsun. Yani bu tarihlerde hatırlıyor musunuz? Kara Lilith'in bir kadın figürleriyle ilgili bir gündemi olabilir. Aldanma, aldatılma ile ilgili bir gündemi olabilir. Krizlerle, öfkeyle, kıskançlıkla ilgili bir konular olabilir. Yani Eylül ayının verdiğim bu tarih aralığında bu konulara çok dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü Plüton devrede, Plüton devrede olduğunda taş taş üstünde bırakmaz. Öyle bir güçlü hareket ederek birilerine dirsek atarsınız ki kimse sizin karşınızda duramaz. Bu sefer kurunun yanında da yaş da yanabilir. Bu konuya dikkat etmek gerekecek. yedi Eylül'de bir tutulma gerçekleşecek. Ay tutulması on beş derece Başak Burcu'nda gerçekleşen bu ay tutulması ile ilgili ayrıca burcunuza özel video çektim. Kanalımda mevcut, bu videonun ardına yerleştireceğim. Ama şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Balık burcunda tutulma gerçekleşiyor olduğu için sizin finans evinizle alakalı önemli gündemler verecek ve iki bin yirmi altı yılının fragmanı niteliğinde bir gündem verecek ve siz para konularınızda işinizi değiştirmek veya bir borcunuzla ilgili önemli bir hamle yapmak veya bir yerden yüklü bir para gelmesiyle ilgili muhteşem bir şey yaşayabilirsiniz. Ama bazı konularına dikkat etmeniz gerekecek. Bununla ilgili de videoyu hemen bu videonun ardına yerleştiriyorum. yirmi bir Eylül'de önemli bir güneş tutulması gerçekleşecek. iki bin yirmi beş yılının son iki tutulması Eylül ayına denk geliyor ve burada bizim için şunları söyleyecek. Hayatınıza yeni bir sayfa açmanız gerekecek. Fakat bu açtığınız yeni sayfa sizin açınızdan normal şartlarda güneş tutulması olduğu için yeni bir sayfa olması gerekiyor. Fakat güney ay düğümü yönünde bir güneş tutulması olduğu için bu açacağınız yeni sayfa sanki sizin eskideki bir konunun devamı niteliğinde olacak ve bu konu para kaynaklarınızın olduğu alanda olacak. Eski bir iş yerine dönmek veya eskiden düşündüğünüz, tasarladığınız bir iş vardı, o önünüze gelmesi gibi. Veya kendi konfor alanınız, güven alanınızla ilgili bir takım düşünceleriniz vardı. Bunların yerli yerine oturtması için ikinci bir şans vermeniz gibi bir durum söz konusu olacak. Sevgili aslanlar, bir beğeninizi almak isterim ve henüz kanalımıza abone olmamış dostlarım için abone ol butonuna tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle.